Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Tarık'la beraber e, Roblox'ta Kaju Alpar oynayacağız. Ee, bir saniye. Bir saniye. Allah. Heh. Acımadı da. Heh. Evet, şimdi oldu. Heh, şimdi hepinize selamünaleyküm. Ee, bakalım e, Kaju Alpar'da neler olacak. Hadi başlayalım.
Hadi baş. Bu arada kamerayı da şuraya yaptın mı?
Dur, yapacağım onu. Ayarlayayım. Dur. Ha. Kamera ha.
Hayır yani oyunu şuradan yani
Ha. Ha. Onu onu şeydeyken yapamıyorsun ama e,
ha, bir izleyici daha geldi.
oh o şeydir muhtemelen. Evet, ya halam ya başkası. Ta,
Şimdi Kaju Alpar'a giriyoruz. Yaz bakayım Kaju Alpar.
Kaju Kaju Alpar diye yazıyorum.
Kaju Alpar.
Alpar. Hı.
Biz arayacağız.
Hı.
Mouse'u şöyle kontrol edelim.
Aha. Dur. O lan arkadaşlık is- ismi çıkıyor.
Tamam.
Allah cezanı. Kaju Alpar.
Sen, sen Godzilla yaz, tamam. Godzilla.
Dur, Kaju Alpar diye yazarsam çıkıyor. Alpar. Heh. Hı.
Ara dersen bak şimdi ne çıkacak.
Hı. Evet. Heh. Kaju Online var. Ee, Project Kaju Kaju Wire Alpa.
Tamam bu. Kaju Alpar. Gir gitti. Kanka bu arada şimdi oraya ben oturacağım, çok rahat göremiyorum da.
Tamam. Tamam. Dur. Açtım. Ee, biraz bekleyeceğiz. Heh.
Ya burada kükremeler falan da var. Roar diye kükreme, kükrüyorlar ya.
Yalnız sadece... Oha!
Sesi duydun mu?
Benim kulaklıkta patlıyor. Geç kanka.
Peki kükremeyi duyuyor musun?
Evet.
İyi mi olmak isteriz, kötü mü olmak isteriz?
Hı.
Biz iyi olalım ya.
Aha. Earth Defenders de o zaman.
Ve mouse. Bu arada mouse.
Hı.
Heh, tamam.
Oynuyor ha.
Oo. Biz Drago olalım.
Hı. Destroy'a.
Heh. Bakalım Radam. Radam da güzel.
Oha.
Bir dakika, nasıl yapacağız bir de?
Heh.
Aha! Çıktı.
Heh.
Çıktı.
Evet.
Çıktı.
Oha.
Bu dev gibi bir şey.
Evet, benim kulaklık patlıyor valla.
Kükrüyorlar değil mi?
Kükrüyor bir de benim kulaklık.
Yürü yürü.
Yürü.
Bir de dur şimdi. Ateş. Ateş.
Oha, benim kulaklık resmen patlıyor.
Bak. Ya, ya silahları nasıl kapatıyorduk? Silahları nasıl kapatıyorduk? Ha.
Hmm.
Ha.
Evet. Evet.
Nereye ateş edeceğiz? Ha.
İlerlesene kanka.
İlerleyeceğim. Ha. Tamam. Gel. Tamam. Şimdi ateş tuşuna bas. Mouse. Mouse'a bas.
Mouse'da. Ortaya mı?
Ha. Dur bir. Bas bakayım.
Şuna.
Aha çıkıyor. Geliyor. Hadi koçum getir.
Oha! Her yeri yakıyor lan.
Şimdi bir de Godzilla'ya bakalım.
Godzilla ha.
Godzilla.
Hadi.
Bastık.
Oha! Oo, vallahi fena patlıyor ses ha.
Nasıl duruyor be?
Oha. Ana arkanda bir tane daha Godzilla var. Dikkat et.
O, o maket maket.
Ha, o maket.
Bana ver şimdi. Beni sinirlendir.
Ha, sana... O maket. Mak...
Bak sinirlendiriyor.
Oha.
Aa.
Evet.
Evet.
Bu, bu arada ses patlama yapabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü Godzilla oyunu böyle bir şey.
Ya biz Rar'a bir basalım mı?
Bas.
Rar şöyle kapat. Hadi, hadi Rar çalışsın. Bir çalış. Niye çalışmıyor? Oha! Kükrüyor!
Kükrüyor. He. Yuh. Resmen kükrüyor lan.
Vallahi kükrüyor.
Oha.
Ee, burada oyun kaldı.
Resmen resmen var ya, benim kulaklıkta ses patlıyor. Bu arada kaç dakika yapalım videoyu?
Ben diyorum ki video yirmi dokuz dakika.
He. Yarım saat diyelim biz buna.
He, yarım saat.
Tamam.
Biraz kükretelim mi?
Ta
Bak şimdi ses yine patlayacak.
patlıyor benim kulaklıktan.
Kükre.
Oha.
Sonunda ses yolluyor.
Kükreme sesi geliyor aga.
Abi çok korkutucu.
Benim kulaklık patlıyor resmen.
Bir de dur Kong'a bir bakalım. King Kong. Bu.
Annesi var.
Konga tamam.
King Kong. Bunda da var varmış.
Oha, King Kong. Bu arada e, yeni başlattık. Yeni başlattık herhalde kaydı.
Evet.
Dur bakalım kaç dakika olmuş. Dur iki dakika. Bir dakika. altı dakika olmuş.
Ha, çok az.
yedi dakikaya yaklaştı video. Sizin için yarım saat yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi, hadi, hadi kükre.
Kükre lan.
Kükre, herkes korkut. Kükrüyor değil mi? Ulan da patlıyor mu?
Patlıyor.
King Kong.
Oha. Resmen kulaklar kulaklarda kulaklık patlıyor valla.
Kulakta ses bırakmıyor yani.
Aynen.
Şimdi.
Oha.
Arkamda robot var. Ha,
Bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor ha.
King Godzilla. Three. Hadi three. E, bu habersiz koşuyor. Dur, dur sakin ol. E, ayakları hareket ediyor mu bunun? Dur be. Kötü olalım o zaman. Dur basamıyorum.
Oha, resmen var ya patlıyor patlıyor.
Şu, şu, şu yazıları bir kapatsana.
Hı hı, getir.
Şunu bir kapat.
Ama tamam, heh, kapattım.
Bir şey yazmıyorlar ki. Ha, bir şey yazmak istiyor. Korkunç bir şey yazmak istiyorlar da.
Hı.
Allah'ım. E,
Evet. Evet arkadaşlar, şu an için devam ediyoruz.
bu birazdan kükreyecek.
Kükreyecek aynen.
Şurada roar kükreme sesi.
Evet.
Basıyorum.
Bas.
E, gel.
Ha, bunda
Nasıl geliyor?
çok az bir şey geliyor kanka.
Çok mu?
Çok az. He, şimdi geldi. Bu arada biri de arkadaşlık isteği göndermiş. İhval yedi yüz elli üç.
Galiba ben kükremeyi bilmiyorum. Bana da öğretir misin diyor.
Vay, iyi patlama yapıyor ha.
Vallahi ateşine bakalım mı?
He.
Sesi çok güzel dediğin katil gibi.
Oha.
Bu kim?
Herhalde sana kükremeni
Evet.
basayım mı?
Bas.
Üzgünüm. Bunu yapamam. Çok az bir şey geliyor.
Canı da çok az gidiyor ha. Fark ettin mi onu?
Evet. Bu, lan beni sinirlendirmeyeceksin.
Evet.
Beni sinirlendirmeyeceksin.
Aynen.
Sinirlendirmeyeceksin.
Göreceksin lan şimdi.
Göreceğim. Oo!
Oho ho ho.
En iyisi bu. Baksana.
Ne? Godzilla öldü.
Godzilla bu maket.
Maket Godzilla öldü.
Ama yine doğdu ya. Baba baba. İyi görüyor musun tepede?
Tepede aynen.
Yakalayacağım seni.
Dur şöyle kaldırayım da az. Ben de görebileyim. Heh. Heh. Görü Görüyorum evet.
Göreceğim lan. Görüyor musun bak tepede.
Evet tepede.
Bu kim?
Evet gördüm.
Bu ay.
Bu arada arkadaşlar videomu beğenip abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yine iyi olur. Ya bu arada kimler? Malagon. Malagon. Malagon.
Evet.
Malagon. Bu mu? Çok da farklı bir şey yok Malagon'da.
Hı hı.
Ama güzelmiş ha. Sevdim. Ne yapıyor bu? E.
Oha.
Bir bakalım bu ne yapıyor?
Dur bakayım bir de ne? Ne oluyor? Ha, bununla vuruyor.
Ellerinde matkap, matkap gibi bir şey var.
Matkap lan bu zaten.
O zaman düşmana bu tek at. Düşmanı ben yapar yani. Ya biz neyi denemedik?
Hmm, Kong'u denedik.
Radan
Denedik. Varan'ı denemedik lan.
var ama ne olduğunu
Ee, Gigan.
ona kükreme sesi yok.
E, Kong. Dene, denedik mi?
Denedik. Dur lan. Ben, ben bir de şunu derim.
Godzilla.
Çok seviyorum.
Vay.
Sen ateşini görmek ister misin?
Olur.
Kükrüyor.
Vay.
Bu arada ağzını açıyor yani.
Ha. Resmen var ya benim kulaklık patlama yapıyor ha.
Nasıl?
Oha.
Yok. Öyle kükreme sesi yok. Tek bir sesine bakalım.
Oha.
Abi bir şey. Bir dakika, bir dakika.
Oo.
Evet.
Bu niye geliyor şimdi?
Bu, bu arada arkadaşlar e, video için emek veriyoruz. E, biz o kadar emek veriyoruz. Siz de e, videoya like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki a- anında attığım videolardan haberdar olun. Şu anda sesten duyulmuyor.
Ben ben bunu ben şimdi asıl kükreme bu.
Asıl kükreme bu, evet.
Şimdi dinleyin. Hepiniz dinleyin. Herkes duyuyor mu?
Evet.
Oyundakiler duyuyor sadece. Bir versene bir de ben takayım.
Dur dur. O benim canlı yayın şeyim ya lan.
Bir, bir de ben. Bir de ben takayım yani.
Tamam gel.
Bir, bir de o sesi bir de ben duyayım.
Ha? Bak getir. Heh.
Godzilla yazıyor ismi.
Aha.
Kanka hazırsan.
Aha.
İs baş.
Ters takmışım pardon. Dur. Ters takmışım biraz. Heh. Şöyle az düzleyeyim. Heh.
Hadi kükremeye basacağım.
Heh. Bas.
Patlama.
Duyuyorsun değil mi? Onu.
Evet duyuyorum. Bir de King Kong'una bakalım.
Hı hı.
Kong.
Kongun.
Yine ses yine kükrüyor yani.
Hı hı.
Dur şimdi Kong'unkine bakalım. Bir dakika sen de bir tak. Bak ses nasıl duyuluyor.
Bak. Hı hı.
Bak şimdi mouse'u getirdim.
Taktım. Hı hı. Oha.
Godzilla'nın daha yüksek.
Daha yüksek lan.
Düğmesine baksana.
Hı hı.
Bak şimdi biraz titretiyorum bunu.
Vay.
Ağzını da açıyor bu.
Abo vallahi fena.
Yer bu seni.
Abo.
Da şöyle.
Evet. Ya dur şöyle yapacağım. Hı.
Ya. Ama çok güzel yapmışlar.
Evet. Şu an
Bir daha, kanka bir daha dinlemek ister misin?
olur.
İstiyor musun bak?
Ol, olur olur. Fark etmez.
Başlatıyorum.
Var.
Bas mouse'a.
Basıyorum sol tıka. Oo, fena patlatıyor ha.
Sonra da şimdi kimi denemedik?
Hayır olsun ya. Şey. Kim o ya? Ha, ha sucu.
Çok.
Sucu he he söylemişti annem de.
Çok. Mallar var. Hadi hadi sizi kırmayayım.
Evet, sizi kırmayacağız arkadaşlar.
Oo!
Abo.
Bu asıl senin ya. Vallahi bu senin ya.
Oha.
Baksana Godzilla'nın altından geçiyorum. Merhaba abi.
Hmm, merhaba diyormuşum.
Bak şimdi. Bak şimdi bak.
At canım.
Kim bu?
Sucu sucu.
Ya bu hayır bu tanıdığımız.
Yok. Ha. Sucu he he. Gel gel.
Bir bak bir bakalım.
Hı hı.
Yiyor mu?
O.
Uzatıyor. Uzatıyor dilini.
Uzatıyor evet. Nem nem yapacağız lan. Oo. Vallahi benim kulaklıkta ses patlıyor patlıyor.
Geliyor.
Geliyor.
Kanka bak şimdi. Yiyeceğim. Lan bir önünden çeki yerim.
Yedi.
Ben şimdi yiyeceğim onu. Nyam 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 nyam. Yedim yedim.
Aa, onu yiyemezsin. Onun anca içinden geçebilirsin.
Yerim yerim baksana. Dur. Seni yiyeceğim koçum. Kusuruma bakma. Ya kaç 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 kaç. Bu hiçbir işe yaramıyor.
Hmm. Şimdi başka bir karakter alalım bakalım. Rod.
Oo!
Yarasa lan.
Yarasa değil ki.
Dinozor ama uçan dinozor.
Pterodaktil. Bu da ayaklarıyla şey yapıyor.
Hmm.
Ne yapıyor şimdi? Kameramıza dönüyor.
He. Ha.
Bu da ayaklarıyla şey yapıyor. Elleri yok ya.
He, ayaklarıyla evet. Şey ayakları he evet ayaklarıyla şey yapıyor. Uçan dinozor ya onun için
Hayır. Bunu da şey zannettim ya.
hak etmiş.
Hayır bu adam. Ama gitti.
A he. Korktuğuna çıktın değil mi? Ma
Korkmadı. Biz ama şimdi korkabiliriz. Ateş bize doğru geliyor.
Eyvah.
Godzilla'nın hadi hadi getir lan. Hadi direkt getir. He he bu kadar mı?
He.
Getireyim mi lan?
He.
Bunu sen istedin.
Bunu sen istedin lan.
Baba bunu ancak bir saatte getirebiliriz.
He.
Oo. Fena pat.
Baba baba bir de kükrüyor.
Hmm.
Gel lan buraya diyor.
Hmm.
Geleyim lan.
Gel la gel gel.
Gel lan.
Gel la sen gel. Senin işini bitiririz oğlum.
Demeyin. Ha!
Senin içinden geçeriz koçu.
Bir de şu dragonu geçebilirsek.
Aynen bu dragonu bu dragon fena tehlikeli ha.
Baksana hiçbir şey yapmıyor bu.
Aynen. Anca evlerin üstünde geziyor.
Baba baba arıyor. Geliyor bu tarafa. Bu arada bu kristali de yok etmemiz gerek.
Evet.
Burada bir kristal var.
Evet.
Godzilla yapmazsan olmaz mıydı?
Ee, bilmiyorum.
King Kong çıktı bir de. Tüm kristalinizi alacağım lan bu sefer. Benim.
Gelin ulan.
Ee dokunuyorum hiçbir şey yapmıyor.
He.
Ben azalmıyor ki. Azalıyor mu?
Vay, oha.
Az azalıyor mu?
Vallahi patlama yapıyor ha.
Ya biz başka neyi denemedik?
Megalon'u?
He?
Megalon?
Megalon. E biz bunu denedik ya.
He. Başka hangisini denemedik lan?
Her şeyi denedik.
Her şeyi denedik. Kötü karakterleri denedik mi? Kötü karakterleri denedik mi hiç?
Ya kötülerde de bundan var.
He.
He.
İyilerde de bundan var, kötülerde de.
Şunu çok sevdim.
Shin Godzilla.
Çok sevdim bunu, baksana.
Ben de çok sevdim lan. <laughs>
Ama baksana, baksana kükremesine. Kükre koçum.
Oha.
Küre. Korkma.
Dur dur ben basayım.
Korkma kükre. Şans. Nasıl ses?
Oha. Patlıyor lan.
Neyse hadi bu videoyu da burada bitirelim.
Aynen. Kaç dakika olmuş? Dur az iki dakika. He, daha yarım saat olmamış. yirmi bir dakika olmuş. üç kişi gelmiş.
Kimdir o üç kişi?
Tahminim takipçilerden biri.
Dur bir dakika, o canlı yayına bir daha dönsene.
He he.
Bir daha dön. Bak kapat.
He.
Kapat.
Kapatmayacaksın dur.
Hayır hayır. Kapatma. Bir artıya bas.
Artıya mı?
Canlı yayın artısına.
Canlı sohbetler diyor.
Heh.
Katılımcılar kim lan?
Katılınca bas. Aa, iki kişi kaldı.
He, iki kişi.
Bir kişi daha düşerse yandı.
Aynen.
Bak. Bak şuraya küçücük bir ekran koyardık ya.
He. Tamam. Dur ayarlayacağım onu.
Ayarla. Neyse şimdi ikinci videomuza geçelim. Hadi.
Ne?
Buradan çık bu oyundan, tamam, ikinci videomuza geçelim. Bunu yeterince gösterdik de.
He. Ne?
İkinci videomuza geçelim. Ya çok iyi.
İkinci videoda değil. Ee, ikinci oyuna diyecektin.
Heh, ikinci oyuna geçelim.
Tamam. Tamam.
Çok acıyor. Kanka bir baksana.
Fena acıyor la. Oha. Şimdi neye geçelim lan?
Şimdi Süper Trick Shot Legendary'e geçelim.
He he. Ka he he.
Yazıyor zaten.
Dur. Kaju Warfare.
Tamam.
Şimdi dokuz
Süper Trick Shot'a girelim.
Super Striker Lego.
Hayır hayır, şuradan şuradan git.
He tamam.
Var orada.
He tamam.
Bir de adamlar var.
Aynen. He.
Geliyor.
Şimdi he.
Geliyor bu. Tamam.
He.
Ana!
O yok. Ana.
E vardı.
Vardı yok etti.
Kaju Alparsif
Tamam.
Süper Triker.
Süper Striker.
Bu kim?
Hı. Babamdır.
Emin misin?
Hı hı.
E bir saat oldu mu?
O, yok. E, daha yarım saat oldu.
Hadi. Striker.
Heh.
Hadi Süper Striker League. Hadi Süper Striker League. Süper Striker League.
Dur. Şuradan bulabilirsem bulayım. Ha, Games'ten yazacaksın. Tamam.
Ne?
Games'ten şurada. Bak. Süper. Süper.
Ama ama Godzilla'lar da fena patlıyor.
Hı hı, Godzilla fena.
Godzilla'lar çok fena patlıyor tabii.
Hı hı.
Öyle kükremeler öyle değil. Dur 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 açayım. Heh.
Heh.
beş yüz kişi.
beş yüz. Oha.
Bize girersek kaç olacak?
beş yüz bir.
beş yüz bir tamam. beş yüz bir.
Heh, girdik şu an. Ee, bu arada
Gel abla, gel abla, gel. Gel abla, gel abla, gel.
haydi bakalım. Heh.
Kaç?
Ev olsun. Ben yatırdım canım.
Bu ne? <gasps> Sezon bitmesine kaç dakika?
elli dokuz.
Silecek mi?
Hı hı.
Yani bu paralar gelecek, silecek mi?
Evet. Ha.
Silmesin ya.
Ödül işte.
Oyun çok teşekkür ederiz ya.
yüz doksan dokuz Robux. Oha.
Ya yani bunlar gelecek, Supercell Shot silmeyecek mi?
Yok.
Bu ne?
Bu da Play the Game. Ayarlarda.
Aa bak, şutun nereden atacağımıza karar verebiliyoruz.
Ha, manuel, manuel.
Neyse hadi şutun nereden atacağımıza karar veren şeyi de alalım.
Ma- manuel çekiyor. Yani o kendisi çekiyor.
Ha. Kendisi çekmiyor.
Çekiyor çekiyor. Manuel yaptın ya şimdi.
Bu ayakkabı hiç güzel olmadı.
Hı hı. Equip. Heh.
Ya bir de hiç güzel bir şey yok mu?
Yoktur muhtemelen.
Ya.
Plex var. Ha, Crates'te kutu varsa açalım.
Var bence.
Bakalım.
Bir bakalım.
Open Crates. Ha, bir tane varmış.
Hadi aç gitsin. Open.
Open dedikten sonra açıyorum.
Ya! Ayakkabı çıkmayacak.
Çıkacak çıkacak.
Var var. Aha, çıkacak. Bak şimdi izle. Evet. Büyük saçmalık.
Hayda. Süper şarj şeyi verdi.
Başarılı.
Hı hı. Şimdi ilerle.
Şimdi ilerleyebiliriz.
Maça. Endirek ilerle.
Maçı öğren maçı öğrenmeden hareketlere hareketlere bakmamak lazım.
Aynen. Son bu arada e, iki sekiz geçe girdik. Son beş dakika e, yayının bit, e, canlı yayının bitmesine.
Hadi. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi baş.
Oha! Bizden biri atmış.
Hayır atmadı.
Attı.
Biz mavi miyiz?
Mavi ha. Bizden biri atmış hemen.
Formamıza bak.
Mavi.
Formamız, formamız.
Ha, kırmızı. Ha, karşı rakipten biri atmış.
Kanka, hadi o zaman maçı başla.
Hı hı.
Hayır. Havaya kalkacak. Oha. Hadi.
Oha ya, iki bir. iki bir nedir ya?
Biz bir tane
İlerlesene.
İlerleme tuşu.
Lan ben alacaktım orada topu. Ay senin.
Lan ben... Ya kanka neyse, bu canlı yayında da
Heh, güzel.
bir tane daha atarlarsa çıktı ama.
Çıkacağız evet.
Yoksa bu böyle olmuyor.
Heh, attı.
Hadi bitti.
Hadi bitti, gözün aydın, kulaklarım muğla. Dur. Kapanışı yapayım lan bari. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımızın bu şekilde sonuna geldik. Ee, videoyu beğenip e, kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Farklı oyunda, farklı videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hı. Evet, sonlandırdım.